Merhaba minik gezgin. Bugün seni masalların kalbine götürüyorum. Zamanı anlatan kuleler, tarçın kokulu sokaklar, gülümseyen kitaplar diyarına. Evet, Almanya'ya gidiyoruz. Hazırsan bu büyülü yolculuk başlıyor. Haritanın tam ortasında, Avrupa'nın kalbinde bir ülke var. Kocaman şehirleri, sessiz akan nehirleri, yemyeşil ormanlarıyla bir parça gerçek, bir parça masal gibi. Almanya'nın bayrağı, siyah, güç ve kararlı bir adım gibi. Kırmızı, sevgiyi, cesareti ve birlikte olmayı anlatıyor. Altın sarısı, umutla parlayan bir güneş gibi. Tıpkı senin içindeki ışık gibi. Bir ormana girdiğini hayal et. Ağaçlar çok uzun, yapraklar fısıltılı. Grimm kardeşler işte bu topraklarda yaşadı. Ve bize Pamuk Prenses, Hansel ve Gretel, Kırmızı Başlıklı Kız gibi masallar bıraktılar. Şimdi sen de bir ağacın gölgesine uzan. Belki orada gizli bir masal seni bekliyordur. Bir meydan düşün. Kalabalık, heyecanlı ve gökyüzüne doğru uzanan bir kulesi var. Bu kuleye Rathaus, Glockenspiel deniliyor. Münih'teki bu kulede her saat başı kuklalar dans eder, zil çalar, minik figürler döner ve kalbine fısıldar. Hayallerin zamanı olmaz. Kalbin isterse her zaman başlar. Bir pastanenin önünden geçerken buram buram tarçın kokuları gelir. Tezgahta pudra şekerli tatlı çörekler. Berliner içi çilekli, çikolatalı, üstü yumuşacık. Bir ısırık alırsın, yanaklarına gülümsemeler yayılır. Ve çöreğin içinden çıkan minik bir not, neşeyi paylaşınca çoğalır. Bavyera'da küçük bir köy düşün. Her ev pastel renklerle boyanmış. Açık pencerelerden dışarı sanki huzurun sesi yayılıyor. Gözlerin evlere, kalbin içindeki neşeye takılıyor. Sanki evler bile gülümsüyor. Renkler o kadar yumuşak ki sanki bir masalın içindeymişsin gibi hissediyorsun.
Alman çocukları toplanmış Fischer Fischer oyunu oynuyorlar. Bir kişi balıkçı oluyor ve diğerleri balıkçıya sorular soruyor. Su ne, su ne kadar derin, kimler geçebilir diyor. Balıkçı yanıt veriyor. yedi metre diyor. Çocuklar peki nasıl geçeceğiz diye soruyorlar. Balıkçı yanıt veriyor. Tek ayak üstünde, zıplayarak, bazen de koşarak. Ama gözler kapalı. Hepsi bol kahkahayla oynuyor. Çünkü bu oyunda hem kurallar var hem de bolca kahkaha var. Peki sence sen bu oyunu arkadaşlarınla oynar mısın? Şimdi gözlerini kapat minik gezgin. Bu yolculukta gönül postana neler koydun? Masal ormanındaki sessizlik mi? Saatli kulenin tiktakları mı? Yoksa tatlı çöreğin lezzeti mi? Hepsini gönül postana koy. Bugün Almanya'da masalların içinden geçtik. Ormanların fısıltısını dinledik ve minik kalbimizle gezdik. Eğer bu videoyu sevdiysen beğen, abone ol ve paylaş. Yeni ülkelerde, yeni hikayelerde görüşmek üzere. Dünyanın bir köşesinde seni bekleyen bir kalp var. Hoşça kal minik gezgin.